Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de iyiyim. Bugün karşınıza şeker mi şeker, çıtı pıtı açan şeker begonya ile geldim. Şeker begonyamızın bakımlarından bahsedeceğim. Aslında bu çiçeğimizin diğer bir ismi de hayalperest çiçeği olarak geçiyor. Yedi veren çiçeği olarak da geçiyor. Bugün bu çiçeğimize kış bakımlarını nasıl yaparız? Kısa kısa onlara değinip geçeceğim. Bu çiçeğimizin birçok çeşidi var. O diğer çeşitler, yani bu değil de diğer çeşitler parklarda, bahçelerde yetiştirilebiliyor. Bir de yumrulu olanlar var. Bendeki bu şeker begonya yumrulu olan değil, normal kök salan çiçeklerden, yani daldan üretimden yapılıyor. Tohumdan yapılıyor. Tohumdan üretim yapacaksanız hiç buna girmeyin, gerek yok. Çünkü daldan daha hızlı tutabiliyor. Bu türü ise iç kısımlarda güneş alan bir yerde bakmalıyız kışın. Yani hava alması da gerekiyor, güneş ışığı da alması gerekiyor ki çiçeğimiz kış aylarında ölmesin, vitaminsiz kalmasın diye. Biraz toprağından bahsetmek istiyorum. Toprağı geçirgen bir toprak olursa bu çiçeğimiz çok mutlu olacaktır. Kış aylarında da böyle güzel güzel çıtı pıtı çiçekler açmaya devam edecektir. Sulamasına gelince de artık kış aylarına girdiğimiz için buz gibi suyla sulamayın. Ilık suyla sulamaya dikkat edin. Buz gibi suyla sularsak kök kısımları çürüyecektir üşüttüğünden dolayı. Çok nazik bir çiçek, adı da üstünde şeker begonya. Yani kök kısımlarını eritmeyelim soğuk suyla. Ilık su vererek bu çiçeğimizi daha mutlu ederiz. Küre gelince de sık sık değil de on beş yirmi günde bir şekerli su vermeliyiz. Şekerli suyu niye vermeliyiz bu çiçeğimize? Çünkü çiçek açıyor. Çiçek açtığı için biz vitamin takviyeleri vermeliyiz ki çiçek açmaya devam etsin. Bir de kök kısımları zayıf kalmasın. Suyu ne sıklıkla sulamanızı söylemeyi unuttum. Elinizle kontrol etmeden, yani toprağı tamamen kurumadan sulamayın lütfen. Bir de su, sulama yaparken toprağın tamamen her yerinin ıslandığından emin olun. Öyle sulayın. Tekrar sulayacağınız zaman da kontrol edin, öyle sulayın. Bir de baharda nasıl çoğaltırsınız? Kısaca ona da değinmek istiyorum. Bahar gelince bu çiçeklerimiz bu diyoruz. Bakın şu dallarından. Budadığımız zaman herhangi bir saksıya ekin.
Orada kök saldığından emin olduktan sonra oradan alın, tekrar başka bir saksıya ekin. Bunun nedeni şaşırtma yöntemidir. Böylelikle şeker begonyalarımız daha güzel olacaktır. Hastalığına da değinmek istiyorum. Eğer ki uygun sulama yaparsanız bu çiçek hastalanmaz, yani unlu bite yakalanmaz. Ola ki yakalanırsa unlu bite, o zaman sirkeli suyla yapraklarını fısfıs şekliyle temizleyebilirsiniz. Bunu üç dört gün üst üste yapınca bu sıkıntıdan da kurtulmuş olursunuz. Ama sulamasına dikkat ederseniz böyle bir sıkıntıyla karşılaşmazsınız. Bunu da unutmayın. Biraz da yaprak renklerine değinmek istiyorum. Eğer ki direkt güneş alırsa yaprak renkleri kız, kızarıyor, yani kırmızı oluyor. Eğer ki gölgede bakıyorsanız da bu şekil yaprakları yeşil yeşil oluyor. Bu bilgiyi de unutmayın. Yaprağının nasıl olmasını istiyorsanız konumunu siz belirleyin. Çiçeğiniz de ona göre renk alsın. Bir de çiçeğine değinmek istiyorum. Çiçekleri kuruduğu zaman lütfen çiçeklerini koparıp atın ki yeni çiçekler açması için çiçeğinize fırsat vermiş olasınız. Evet arkadaşlar, benim bu çiçeğin çıtı pıtı şeker begonyamın hakkında söyleyeceklerim bu kadardı. Sizler de sormak istediklerinizi yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.